Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün oyuna eski eşyalar geri döndü arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çılgın hafta diye bir şey var. Ve bu çılgın haftada gördüğünüz gibi bugün oyuna Riftigo, Bounce Pad ve adını unuttum lan. Lan bunun adı neydi? Neyse arkadaşlar, adını unuttum. Riftigo ve Bounce Pad geri döndü. Bu zaten oyunda vardı. Zıplatan gaç. Zıplatan trambolin. Trambolin. Evet, trambolin. Zaten oyunda vardı. Fortnite çılgın haftaları biliyorsunuz zaten, her hafta böyle değişik şeyler geliyor oyuna. Gördüğünüz gibi bize Fortnite'ın mesajı neymiş? Acı gerçekler e-posta listesine gönderilmiş. Sizce bunların arkadaşlar teoriyle alakası var mı? Yani Fortnite'ın gelecek sezonuyla alakalı mı? Onu yoruma yazın. Aranızda teoriyle ilgilenenler varsa. Bugün sadece bu silahları kullanarak win almaya çalışacağım. Tek başıma çekeceğim videoyu. Ve böyle çılgın hafta gibi yeni şeyleri çekmemi istiyorsanız, tek başıma videolar istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burayı dinleyip atlayanlar çok oluyor. Lütfen şu an dinliyorsan 3 saniye, 3 saniye içinde like atıp abone olma başlasın. Eğer ki bunları yaptıysanız Fortnite'da da yeni kostümleri alırken ne yapıyoruz gençler? Sağ alttan mutlaka unutmayın buraya. Aha, kodum silinmiş. Aman aman aman, Samet Parlak yazıp kabul edelim arkadaşlar. Silindiyse kontrol edelim, çok önemli. Hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Sadece bana destek olmuş olursunuz. Yani gençler, yapmanız gereken dökşay. Kostümümüz iyi mi abi? Şimdi bu Galaxy skinine yıldız kazma yakışır abi. Bu skin böyle abi, bu kombin. Sırtına da Galaxy'nin, Galaxy kötü durdu, büyük durdu. Bu olur abi, bu olur. Gider. Yakışır değil mi Doğukan? Nasıl, yakışıklı mı skin? Bu arada arkadaşlar ben videosunu çekmiştim değil mi? Bu skinin böyle efsanevi bir hali vardı ve turnuva gelecekti. Gerçekten o turnuva gelecek. Fakat mobile özelmiş.
Aga be İsmail abi, yak yak yak.
Oo, uzaylılar geri gelmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üf, şu makinalardan legendary silahlarla çıkabiliyorsun bildiğiniz gibi, içine çekiyor sizi. İnşallah öyledir yani, en son öyleydi, öyle oluyordu yani. Mutluya gidelim abi, mutlu mutlu benimizi alalım. Abi kombin güzel oldu ya arkadaşlar, baksanıza pelerinin falan nasıl. 10 üzerinden ben 9 veriyorum abi, ben çok beğendim. Bu arada arkadaşlar mikrofonuma tripod aldım. Abicim tripod mikrofonu taşımadı ya. Ağır mikrofon abi, beton yetmedi mikrofona.
Bu ne?
Aha! Bakın burada ne var? Riftigo geri döndü. Yırtık arkadaşlar, bununla gökyüzüne çıkabiliyorsunuz. Hatta bilmeyenler için şu an kullanayım mı? Kullan diyenler like atsın, kullanma diyenler abone olsun. Her türlü ben kazanayım. Bence size göstereyim arkadaşlar. Sizin için her şeyi yaparım ben, biliyorsunuz. Bak o adam gökyüzüne çıkıyor, ben de Riftigo'ya basıyorum. Piu! Gördün mü? Onun da üstüne çıktım. Aha adam burada. Bak izleyin şimdi kili. Baba kili alsın. Oğlum in lan. Sağ kanka. Ne yapıyorsun? İyi ben de. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyi. Kafana vursam şöyle ölürsün. Aha! İmparlan tadına bakmak isteyen bir oyuncu daha. Hemen gidiyoruz. Deagle'la zıplayarak 200'ü vuruyorum şimdi, izleyin. İzle, hareketi izle. Hop! Piu! Oh! Adam birazcık uyarıyı verdik abi. O uyarıyı aldı.
Kanka ne yapıyorsun ya? Roket ke, zevkli ke. Kanka kim sıkıyor bana ya? Kanka seni gördüm galiba. Roketle seni öldüreceğim. Haberin olsun. Sen bu da bota benziyorsun. Arkadaşlar bu botu. BAM! Bay bay. Kendine iyi bak. Bounce pad de çıksa bir de ah. Onu da... Aa çıkmış. Bounce pad çıkmış. İşte bu. İşte geliyor. Bu şekilde arkadaşlar bir hareket yapabiliyorsunuz. Trambolin bulayım. Bununla efsane gökyüzüne uçma hilesi var arkadaşlar. Onu yapacağım size. İzleyin izleyin. Samet Parlak'tan taktikler arkadaşlar. Bu taktikleri öğrenin, uygularsınız maçlarda. Çok önemli. Ya burası çok önemli. Burası çok önemli. Neredesin lan? İn aşağı. Pop pop. Kardeş yapma. O hasarı vurma ya. Herkes chat şimdi yorum 31 yazacak. Sıcı yazacak ya. Bounce pad. Oğlum nerede kaldın? Harbiden 31 misin ya? Oy! Oy spas. Aa buradan Extreme'e selamlar. Extreme. Spas çıkmıyor çıkmıyor diyor. Epic Games'e laf atıyorsun. Lan nasıl çıkmıyor? Adamına göre veriyor spas işte. Sağ. Ya kanka oraya mı pusuyorsun ya? Abi adam pusuyor evde. Ah! Hayır! Allah benim belamı vermesin. Allah benim Tehlikeli bir atlayışla oyunumuza başlıyoruz. Konforlu kulübe gidiyoruz. Doğukan neden buraya gidiyoruz? Herkes buraya gelecek şimdi. Killleri toplayalım. Biz 8-10 kill'e çıkalım buradan. Sonra 31 kill yaparız. Olmadı. Oh! Legendary. Gel kanka benim kafaya. Ne lan, tepede biri var. Yani kim vuruyor bana ya? Kim vuruyor lan? Abi bunu tipe bak ya. Ne yapıyorsun lan sen? Sen ne yapıyorsun lan? Öl öl artık. Öl ama ölmen lazım yani. Vurdum baya. Aha trambolin. Bakın size şimdi uçma taktiği göstereceğim arkadaşlar. Buraya bir tane bounce pad koyuyorsunuz. Buraya da trambolin koyuyorsunuz. İzle hareketi. Obale! Gördünüz mü? Arkadaşlar normalden çok çok daha fazla yukarı zıplayabiliyorsunuz bu taktikle. Aha bir adam da bulduk. Kanka ne yapıyorsun? İyi misin? Ben de iyiyim, sağ ol kanka. Sana biraz vuracağım ya. 30 vurdum. Lan o build'leri harcama. Ya o build'leri harcama. O build'ler bana lazım. Ne yapıyorsun? Harcama, bize lazım ya. Değil mi Doğukan ya? O build'leri kullanacağız. Adamları vuracağız. Ne oldu? Allah Allah. Adamın yaptığı taktik iyiymiş. Ya kardeş ne yapıyorsun ya? Lan ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan? Ah!
Doğukan, bu iki maçtan bir ders aldın mı? Almadın değil mi? Ben sana anlatayım. Karşındaki kim olursa olsun küçümsemeyeceksin. Küçümsersen, rehavete kapılırsan kafana böyle korlar. Koskoca evden bir tane taktikal mı çıktı? Ve ben bu taktikal'la o adamın üstüne rushlarsam, ölürsem ne olur? Abi ne yedin derseniz yürek yedim arkadaşlar. Ah! Bak yürek yersem böyle olur. Kaç. Ne oldu lan, sen bana ateş ediyordun at kafası. Aha, adam UFO'yu aldı ya. Ne oldu lan? Ha, sen bana mı rushlıyorsun? <laughs> Ya Riftigo'yu almış bana rushlıyor. O Riftigo böyle basılır. İzle şimdi nasıl rush yapılır, izle. UFO'nun kafasına çıkacağım arkadaşlar bak. Nerede lan UFO? Bak şimdi hareketi izle. UFO göreyim. Ah keşke basmasaydım ya. UFO nerede arkadaşlar o? UFO'nun üstüne çıkacağım. Aha gördüm. Hadi oğlum. Hadi filmlerdeki gibi yapabiliriz. Ver müziği buraya. Çık, E tuşuyla çıkacağım ve kafasına vur. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aha. Yes yes yes, yaptım yaptım yaptım. Lan biri uçuyor yine. Kardeşim beyaz yüz. Bak sana bir bounce pad'le şöyle uçuş yapalım. Değil mi Doğukan? Hop yedin yüzü. Kardeş ya sen kime şekil yapıyorsun? Oğlum bu değildi lan o gelen. Beyaz yiyordu. Üstünde chest var. Aha bir rift daha. Riftler de arkadaşlar farkında mısınız? İnsanı uçmaya teşvik ediyor. Yani uçayım mı Rift'i Go'yu basıp? Ha eskiden şöyle bir taktik vardı. Bakalım olacak mı? Rift'i basıp şunu alacağım. Olmadı be.
Aga be İsmail abi.
Uf, adam fena koydu lan pump'ı. Lan sık. Ya kardeş onu ben sana işitmem. Ananı pardon kanka. Kanka sal bir ya. Miniçiyim. Adam mongraal klasik yaptı bana. 95 vurdum ölmedi. Arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Yeni eşyalar güzel. Oynayın, eğlenceli. Ama bunların kafasını kıracağım oğlum. Bunları tek tek yakalayacağım, göreceksiniz. Onları çok pis yapacağım yani. Direkt oyuna girdim, ısınmadım yoksa biliyorsunuz eller ateş ateş ateş. Buradan kanalıma abone olmayı, buradan diğer videoları izlemeyi unutmayın. Ve arkadaşınızla paylaşın arkadaşlar videoları. Şu an izleyen varsa paylaşsın çünkü Fortnite kitlesini arttırmamız lazım. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz, bay bay.